Benim için yapay zeka, teknolojinin nimetlerinden faydalanarak mevcut işlerimizi daha teknolojik bir şekilde yaparak, daha dijital bir şekilde yaparak bir takım tahmin mekanizmalarını geliştirmek ve karar destek mekanizması oluşurken onu en iyi verilerle, en doğru şekillerle çalıştırıp normal bir insan karar verirken ulaşabileceği sonuçlara ulaşabilmesi için bu algoritmalarla dijital kaynaklarımızı eğittiğimiz ve tüm bu süreçlerin dijital hayatımız içerisinde en doğru şekillerle çalışması için oluşturduğumuz mekanizma. Biz girişimcilik ekosisteminin uçtan uca içerisinde bulunduğumuz için kendimizi sadece artık finansal alanda tanımlamıyoruz. Finansal alan için örnek vermek gerekirse tabii ki kredi mekanizmalarında en doğru yapıların çalışması için mikro segmentasyonuna hizmet edecek şekliyle kurduğumuz mekanizmalar ve onlara en doğru şekillerde istediklerine yönelik, ihtiyaçlarına yönelik görünmez bankacılığı çalıştırmaya yönelik use case'ler şu anda bizim için en kritik konulardan bir tanesi. Ama bunlar dışında biz sağlık teknolojileriyle ilgili çalışırken orada doktorların teşhislerine en doğru şekilde hizmet edecek algoritmaların çalıştığını ve çok güzel destek mekanizmaları oluşturduğunu görüyoruz. Aynı şekilde teknoloji şirketimiz mobilite dünyasında hizmet verip AirCar gibi mekanizmalar üzerinde oluşuyor. Sigorta süreçlerinde biz en doğru şekillerde otomatik bir şekilde o kurguların çalıştığı ve müşterilere alakasız tekliflerin çıkmadığı, ihtiyaçlarının onların bizim ailemizden olduğunu da düşünerekten en iyi şekilde desteklendiği mekanizmaları kurmak adına yapay zekanın pek çok faydasını görüyoruz. Bizim için doğru kararı tahminleyebilecek süreçlerimiz içerisindeki her türlü bilgiyi dikkate alıp kullandığımız algoritmalar çok kıymetli. Onları hayatımız içerisine maksimum bir şekilde koymak için uğraşıyoruz. Finansal servislerden sağlığa, mobiliteden ticarete kadar her yönden yapay zeka hayatımız içerisine fazla fazla girmiş durumda ve normal insanların karar destek mekanizmalarını da destekleyecek bir şekilde kullanım içerisinde. İnsanlar birbirlerinden farklı. Burada farklı tercihleri var, farklı inanışları var. Herkesin istediği kadar hayatının içerisine bu yapay zeka uygulamalarını aldığı ve aynı şekilde onların verilerinin en temiz şekliyle yönetildiği, en düzgün şekilde yönetildiği ve onların kontrolü dışarısında, onların kontrolü dışında kullanılmadığı mekanizmalar benim için hani en etik yapay zeka tanımı. Bunların aşıldığı her türlü kurgu rahatsız edici. Hani görmek istemediğimiz reklamların sürekli günlük hayatımız içerisinde çıkmasından bir şeyle kendi arkadaşlarımız içerisinde bir şeyle ilgili konuşuyoruz ve orada normal zamanda hiç konuşmadığınız bir yemekten bahsediyorsunuz diyelim. İmam bayıldı ve <laughs> ya da burada işte yaprak sarmasını çok seviyorum falan gibi. Sonra üzerinden bir saat geçmeden herhangi bir şekilde elektronik bir dünyanın içerisine girdiğinizde özellikle sosyal medya platformlarında o konuştuğunuz konuyla yemekle ilgili bir şeylerin çıkması ya da yarın diyete başlayacağım diyorsunuz, diyet reklamların çıkması gibi kurgular çok rahatsız edici. O yüzden hani beyin o zaman ben bunların izinlerini ne zaman vermiştim diye düşünmeye başlıyor ve onların kontrol ve reverse mekanizmalarını çalıştırıyor. Sizin sorunuza ilk aklıma bunlar geliyor. Çok erken yaşlarda başlaması gerektiğini düşünüyorum. Yani aslında ilkokulda temel bilgileri verdikten sonra çocuklar zaten erken yaşta teknoloji kullanımına da alıştıkları için bunun en geç ortaokul döneminde başlaması gerektiğini, yine tercih eden çocuklara o opsiyonların verilmesi ve öğrenim aşamalarının kurgulanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buradaki tahmin mekanizmalarını özellikle hani temel bilgilerde biraz matematik kaynaklı, biraz Bilgisayar teknolojileriyle ilgili eğitimler kaynaklı konuların erken aşamada verilmesinin çok kıymetli olduğunu ve onların en azından yaratıcılığını beslerken o taraftaki ihtiyaçları da düşünebilecekleri, oraya çözümler geliştirebilecekleri yapılarla bir takım projelerin oluşturulabileceğini düşünüyorum. Ve lise aşamasından itibaren aslında onlar da nasıl bugün lise çağında oyun geliştiren çocuklar var. Girişim hani dün şeylerde de sosyal medyadaki haberlerden bir tanesinde de vardı. Hani yeni bir girişim için teknoloji üreten bir lise çocuğundan bahsediliyordu. Bu tarz örneklerin çoğaltılabileceğinden ve yapay zeka ile ilgili ihtiyaçları gidermek adına bu çocukların hani bir takım projelere başlayabileceğine inandığım için ortaokul aşamasına ısındırılıp lisede de üretiminin sağlıklı olacağına inanıyorum.